Ev sahipleri ve kiracılar zam oranında anlaşmazlıklar yaşamaya devam ediyor. Kiracısının ucuza oturduğunu düşünen bazı ev sahipleri de kiracıyı yıldırmak için mesaj üstüne mesaj atıyor. Uygunsuz saatlerde kiracıyı arıyor. İşte bu duruma Yargıtay'dan emsal bir karar çıktı. Gece veya sabah erken saatlerde kiracısına mesaj atan ev sahibi suçlu bulundu.
Kiracıya mesaj atma, hakaret etme, kavgalar.
Kiracısına gece yarısı bile mesaj atıp taciz etti. Yargıtay emsal bir karara imza attı. O ev sahibini haksız buldu.
Akşam gece yarısında atıyor, çık diyor, çık çık.
Kirada bir türlü anlaşamayan ev sahipleriyle kiracılar karşı karşıya kalmaya devam ediyor. Son dönemde de ev sahipleri kiracıları yıldırmak ve bir an önce evden çıkmasını sağlamak için saat gözetmeksizin ve sıklıkla kiracıya mesaj atıyor.
Yani haksızlık olduğunu düşünüyorum. Hep nedense ev sahipleri haklı ama kiracılar haksız.
Küçükçekmece'de de bir kiracı ona sürekli mesaj atan ve hatta elektrikle suyunu kesen ev sahibinden şikayetçi oldu.
Bizi tehdit etti, o bize kötü mesajlar attı.
Şu an biz de öyleyiz, mahkemeliyiz. 15-20 bin liralık evde şu an 2000 TL'ye oturuyor.
Mahkeme ev sahibine huzur ve sükuneti bozmak suçundan beraat kararı verse de o kararı Yargıtay bozdu. Ev sahibinin gece ve sabah erken saatlerde mesaj attığını vurguladı. Yani Yargıtay kiracıyı haklı buldu. Bu sayede sürekli mesaj yoluyla taciz edilen kiracı ev sahibinden şikayetçi olabilir.
Kiracıya sürekli mesaj gönderilmesi, sürekli aranması, kişinin huzur ve sükununu bozma suçunu oluşturur.
Devletin bu soruna bir an önce çözüm bulmasını istiyoruz. İki tarafı da koruyarak.